Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün tripodum yanımda değil, o yüzden elimle çekiyorum. Kamera biraz oynayabilir ama bu soruyu sizin için çözmek istiyorum. Çok güzel bir soru. Elektrolizle alakalı. Arkadaşlar elektrolize önem vermiyoruz. Elektroliz önemli, A Y T sınavında çıkabilecek bir soru. Şimdi arkadaşlar diyor ki erimiş X klor N bileşiği belli bir süre elektrolize edildiğinde devreden sıfır virgül üç Faraday'lık elektrik yükü geçiyor ve on sekiz gram X metali toplanıyor. Buna göre bileşikte N sayısı kaçtır? X'i de altmış vermiş. Şimdi güzel arkadaşlar nasıl yapacağız? Bu arada bu soru Kimya Adası'nın sorusu. Güzel bir kitap. Çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi biz normalde bunu nasıl yapıyoruz? X metal olduğu için bize burada ipucuyu vermiş aslında. X'e diyoruz ki X artı N yükünü alsın diye. Artı N çarpı elektron eşittir X katısına dönüşecek. Doğru muyum? Metali elektrolizle katı haline tekrardan eski haline, element haline çevirebiliyorduk arkadaşlar. Şimdi nasıl düşüneceğiz bu soruda? Bu arada bu artı N elimde kamera olduğu için düzgün yazamıyorum. Biraz şey yapabilirim. Heh. Şimdi sıfır virgül üç Faraday'lık elektrik yükü geçiyormuş. Şimdi biz ne biliyoruz? bir mol bir mol bir Faraday eşit. Doğru mu? bir Faraday eşit. Faraday. Peki sıfır nokta üç Faraday kaça eşittir? sıfır nokta üç mol eşittir güzel arkadaşlar. O zaman burası sıfır nokta üç mol oldu mu? sıfır nokta üç mol yaz buraya. sıfır nokta üç mol. Peki X'e düşüneceğiz. Onu da nasıl bulacağız? Şuradan M bölü M A'dan gideceğiz. N eşittir M bölü M A'dan M'ini bize on sekiz vermiş. M aslında altmış vermiş. Şu işlemi yapamayanlar için de çözeceğim. Şimdi on sekizi alıyorsunuz arkadaşlar. altmışa bölüyorsunuz. Doğru muyum? Şuraya bir sıfır, şurada bir sıfır, şuraya bir virgül. altmış çarpı üç yüz seksen yapar. Burası da yüz seksen olur. sıfır sıfır yani sıfır nokta üç molmuş. Yani sıfır nokta üç mol olursa bu ifade sıfır nokta üç mol olursa demek ki bak şimdi bak N de sıfır virgül üç olmuş. Bak N de sıfır virgül üç ise birde de sıfır virgül üç olmuş. E bunların katsayılarının birbirine eşit olması gerekir. E, birde sıfır virgül üç ise birde de sıfır virgül üç olacak. Yani N, N'i sormuş. N de burada birdir. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız elektrolizle alakalı sorununuz vardır arkadaşlar. Bir de anlatalım. Şimdi erimiş, erimiş bir bileşik var. Bu bileşiği tekrardan katı veya gaz haline çevireceğiz elektroliz yardımıyla. Elektroliz istemsiz çalışıyordu. Onu da anlatalım. Şimdi sıfır, bir molde bir Faraday yapıyorduk. sıfır nokta üç molde sıfır nokta üç Faraday yaparız. Şimdi e, sıfır nokta üç molde sıfır nokta üç Faraday yapıyoruz. O zaman N çarpı E üzerine sıfır nokta üç mol yazabiliyoruz. Bu Faraday kuralıyla alakalı bir şey. Burayı anlamadıysanız Faraday ile elektrolizle ilgili sıkıntınız vardır.
Tamam. Dedik ki M şuradaki şeyi de bulalım. Molünü de bulalım. Bize Faraday M bölü M A mantığından bir taktik geliştiriyordu. sıfır nokta üç molde bir molde sıfır nokta üç mol ise N çarpı elektron üzerinde sıfır nokta üç molmuş. Yani N'in de o zaman bir olması gerekiyor diyorduk. Cevabımız Adana şıkkıdır. Umarım faydalı olmuştur. Eğer anlamadıysanız başa sarıp izleyin. Faydalı olacaktır. Elektroliz çıkabilir. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.